Na varsa portalları dağıtsan. Uru çıxmaq istəsən? Uru çıxmaq istəsən? Hə? O qırları, qırlar otaqda da nə xır? Qırlar. Xam Bamusun mən dağıtma da. Baba olmuş çağı. Bamusun dağıtma. Sana yığmaq. Aslında biraz şey olur. Nerede yığmaq olmuş? Çene girmeyi kırılar, kırılar. Kırılar. Orası... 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 Orası sen şuma da Kırma da, kırma. Kırma ki, hem partalarına bir yer tapa. Hem de ki şey ne de hem de ki şeyleri kırmada ne de şkaflar kırma. Hem partalarına yer koya. Hem de ki bunları kırma. Hayfte. Sen duralım ne yenirsin? Ben duralım ne yenirsin? Gene de sen. <laughs> <laughs> <Hayalına> var <vardın> mı? Ayakta hiç durup beş metre olur. <laughs>